Arkadaşlar, bağlar ve molekül geometrisi ile alakalı üniversite sınavında çıkmış soru ve çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda C2H5OH etil alkol formülü ile gösterilen katıdaki bağlar için aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Katı halindeki bağlar diyor. Dolayısıyla etil alkolün sıvı ve katı halleri arasındaki bağlarımız C2H5OH. Oksijen atomu, hidrojen atomu oksijen atomuna bağlanmış. Hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu moleküller arasındaki bağımız hidrojen bağıdır. Dolayısıyla katı halde hidrojen bağları yer almaktadır moleküller arasında. Katı halde moleküller arasında hidrojen bağları yer almakta. Van der Waals ve hidrojen bağları yer almakta. Arkadaşlar, Van der Waals bağları apolar moleküller arasında sadece Van der Waals bağları gözüküyor. Fakat Van der Waals bağı kütlesel çekimle alakalı bir bağdır. Dolayısıyla bütün moleküllerde katı sıvı hallerinde tanecikler arasında aynı zamanda Van der Waals çekim kuvvetleri de vardır. Dolayısıyla bu molekülde moleküller arasında Van der Waals ve hidrojen bağları yer alacak. Molekül içerisinde ise kovalent bağlar, elementlerin hepsi ametal olduğu için ametaller arasındaki bağlar kovalent bağlardır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Arkadaşlar, ikinci sorumuzda NH4 artı 1 iyonun elektriksel dipolü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. NH4 artı 1 iyonunda biliyorsunuz ki koordine kovalent bağ var. Azot atomu merkezde hidrojenle bir bağ oluşturuyor. Hidrojenle bir bağ, hidrojenle bir bağ oluşturuyor, hidrojenle bir bağ oluşturuyor. Ve hidrojenin bir elektron dışarıya verilerek molekül artı bir yüklenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi düzgün dört yüzlü yapı oluşuyor. Hangisi doğrudur? Doğru ifadeyi arıyoruz. Azot ve hidrojen atomlarının iyonlaşma enerjileri farklı olduğundan iyonun elektriksel dipolü vardır. Arkadaşlar, düzgün dört yüzlü yapılarda elektriksel dipol sıfırdır. Dolayısıyla elektriksel dipolü yoktur bu iyonun. A şıkkı yanlıştır. Azot ve hidrojen atomlarının iyonlaşma enerjileri birbirine yakın olduğundan iyonun elektriksel dipolü sıfırdır. Bunların iyonlaşma enerjilerinin birbirine yakınlıkla bir alakası yok. Dolayısıyla yani fizikteki vektörler gibi düşünüyorduk bunu biz. Dört farklı yöne doğru bir yönleniş var. Bu yönlenişler birbirini götüreceği için elektriksel dipolümüz sıfır oluyor. Yani molekül apolar yapıda oluyor diyorduk. Dolayısıyla burada B şıkkı yanlıştır. İyon P küp bağı ile oluştuğundan elektriksel yönelmeler birbirini yok edemez. Buradaki azot atomunun hibritleşmesinden bahsedecek olursak arkadaşlar. Dolayısıyla sp küp hibritleşmesi yapmış oluyor. Azot atomunun etrafında 4 tane elektriksel yük yoğunluğu var. Bir S 3 tane de P'den sp küp hibritleşmesi yapar diyoruz. Elektriksel dipolü vardır diyor. C şıkkı yanlıştır. İyon artı bir yüklü olduğundan elektriksel dipolü vardır ifadesi yine yanlıştır. Düzgün dört yüzlü yapı iyon halinde olması elektron verdiğinden kaynaklanıyor. Yoksa oradaki artı bir yük elektriksel dipolü göstermiyor. İyon sp küp bağı ile oluştuğundan ve elektriksel yönelmeler birbirini yok ettiğinden elektriksel dipolü sıfırdır ifadesi doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda atom numaraları aşağıda verilen elementlerden hangisinin flor ile yaptığı molekül üçgen piramit şeklindedir? Arkadaşlar üçgen piramit şeklini alan yapılarımız AX3E vsepr gösterimiyle gösteriliyor. Yani A'nın üzerinde bir dolu orbitalimiz var. O E ile gösteriliyor. 3 tane değerlik elektronu var. Bunlar da X ile 3 tane yarı dolu orbitali var. Bunlar da X ile şu şekilde üçlü bağ oluşturmuş oluyor. Bu yapı üçgen piramit yapısıdır. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Fosfor atomunun proton sayısı 15 olduğu için 2, 8, 5'ten değerlik elektron sayısı 5'tir. 5 olduğundan dolayı dolu orbital, yarı dolu, yarı dolu, yarı dolu. Şurada bir tane dolu orbitalimiz var. Dolayısıyla buradaki yarı dolu orbitallere ne yapacak? Flor atomları gelip yerleşecek ve üçgen piramit yapımız oluşacaktır arkadaşlar. Flor atomları geldi, yerleşti. Üçgen piramit yapımız oluştu. Silisyum düzgün dört yüzlü, magnezyum doğrusal, alüminyum düzlem üçgen, sodyum ise doğrusal bir yapıda molekül oluşturur flor ile diyoruz. Sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Arkadaşlar dördüncü sorumda aşağıdaki bileşiklerden hangisinde bir pi bağı bulunur? Arkadaşlar hidrojenin yarı dolu orbital sayısı 1, halojenlerin de yarı dolu orbital sayısı 1 olduğu için bunlar birer tane bağ yaparlar. Dolayısıyla bağlı olan halojenleri de aynen ne yapabiliriz? Hidrojenmiş gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla bir tane pi bağı içereceği için yapımızın genel formülü o zaman alken şeklinde olacak. CnH2n şeklinde olacak. A şıkkından itibaren incelersek 3 tane karbon var. O zaman 6 tane tek bağ yapan atom bulundurmalı. 4 hidrojen, 2 de bromdan CnH2n yapar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Bunun Lewis yapısını da çizmiş olalım. Dolayısıyla 6 tane hidrojeni yerleştireceğiz. Bir kere bir tane ikili bağımız var. Üçüncü 3 hidrojeni yerleştirdim. 4 hidrojen oldu. Dolayısıyla 2 tane de brom şuralara yerleştirebilirim veya başka atomlara da bromları koyabilirim. Çok önemli değil. Önemli olan şimdilik bizim bu soruda pi bağını görmemiz. Dolayısıyla karbon atomları arasında bir tane pi bağı oluyor. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur.
B şıkkı zaten CnH2n artı 2. Bütün bağları sigma bağıdır. E şıkkı yine CnH2n artı 2. Bütün bağları sigma bağıdır. D şıkkı CnH2n artı 2, 2 tane brom hidrojen gibi davrandığını kabul edeceğim. E şıkkında da CnH2n artı 1 bir de OH grubu bağlandığı için OH grubu da tek bağ yapıyor. Oksijenin iki bağ yapıyor zaten. Bir tanesini OH grubundaki hidrojenle yapıp diğerini de radikalle, karbonla yapacak. Dolayısıyla bütün bağları sigma bağ olduğu için de E şıkkı da nedir arkadaşlar? Alken, yani karbon atomları arasında pi bağı içermiyor. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Beşinci sorumuzda oksijen ile hidrojenden molekül şekli olan su oluşuyor. 40 doğru gördüğünüz gibi. Atom numarası 10 olan kükürt ile yine şekildeki gibi bileşik oluşturan X elementinin atom numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere X elementi arkadaşlar bir tane bağ yapması gerekiyor. Tek bağ yapacak. Dolayısıyla Lewis yapısını X elementi için çizdiğimizde bir tane ortaklaşmamış elektronu bulunması gerekiyor. Bir tane ortaklaşmamış elektronu bulunması gerekiyor. Evet, soru kaydı, kalem almayı unuttum yine. Hemen geri geldim. Dolayısıyla A şıkkından itibaren 2, 2, 2 tane değerlik elektronu var. Buna X olarak kabul edersek 2 tane tek noktası var. Buradaki X'imiz 2 tane bağ yapar. Dolayısıyla A şıkkı olamaz. B şıkkını yazdığımızda 2, 3 şeklinde 3 tane değerlik elektronu var. Buradaki X elementi Lewis yapısını çizerken 3 tane değerlik elektronu var şeklinde 3 tane bağ yapması gerekiyor. B şıkkı olamaz. C şıkkını çizdiğimizde 2, 4, 4 tane değerlik elektronu var. Dolayısıyla Lewis yapısını çizdiğimizde 3, 4, 4 tane bağ yapabilecek konuma geliyor. D şıkkı 7, 2, 5 şeklinde Lewis yapısını çizdiğimizde ben şurada karbon yazdım da hemen aklım karbona gitti. X olarak yazmam gerekiyor. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir tane dolu orbitalimiz var. 3 tane yarı dolu orbitalimiz var. Dolayısıyla ne oldu? Buradaki element 3 tane bağ yapabilecek konuma geldi. E şıkkını çizdiğimizde ise 2, 7. 7 tane değerlik elektronu var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi dolu orbitaller. Bir tane yarı dolu orbitalimiz var. Dolayısıyla X burada tek bağ yapar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Altıncı sorumuzda X3, Y9, Z7 elementlerinin yaptıkları X, Y, Y2 ve Z, Y3'ün gaz fazındaki moleküllerinin bağları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar X atomumuz 3, 2, 1. Dolayısıyla 1A grubunda metal. Metal. Y atomumuz 9, 2, 7. Dolayısıyla 7A grubunda bulunan bir halojen yani ametal. Z atomumuz ise 2, 5. Dolayısıyla 5A grubunda bulunan bir ametal. Ametal. XY bileşiği oluşmuş bunlar arasında. XY bileşiği oluştuğuna göre arkadaşlar XY bileşiği iyonik bağlı bir bileşiktir metalle ametal arasında. Y2 bileşiği oluşmuş. Y ametal olduğu için Y2 bileşiğimiz oluşmuş. Y2 bileşiğimiz ise kovalent yapılı bir bileşiktir. Apolar kovalent bağları mevcuttur. Aynı atomlar arasındaki bağ apolar kovalent bağlardır. ZY3'te de Z'de de dolu orbitallerimiz var. Y'ler gelip buralara yarı dolu orbitalleriyle bağlarını oluşturdu. Z'nin bir tane dolu orbital olduğu için üçgen piramit yapısı oluştu. Z'nin gaz fazında atomlar arasında kovalent, polar kovalent bağları mevcuttur. Polar kovalent bağları mevcuttur. Şimdi bu ifadelerden sonra polar kovalent bizim için en uygun olan şıkkımızı işaretleyelim. İyonik dedi, Y'ye polar dedi, olmaz. İyonik evet, Y2 kovalent olabilir. Z3 polar kovalent. Dolayısıyla bu şık şu anda mantıklı. Kovalent olmaz. Dolayısıyla polar da olmaz. D şıkkında elemiş olduk. İyonik olur, kovalent olur ama bu iyonik olmaz. Çünkü Z'de Y'de nedir? Ametaldir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Arkadaşlar 7. sorumda X elementi elektron dağılımı verilmiş. Klor. Klora benziyor. Evet 17 klora benziyor. Halojen 7A grubunda. Y elementi ile düzgün 400'lü XY4 molekülünü oluşturmaktadır diyor. Evet. Elektron dağılımı bu olan Y elementi klor. Evet. X elementi o zaman merkezde Y ile düzgün 400'lü şu yapıyı oluşturduğuna göre arkadaşlar Y'nin şu orbitalleri de tam dolu, yapımız bu. Buna göre X'in elektron dağılımı gördüğünüz gibi X'in değerlik elektron sayısı kaçtır arkadaşlar? 4'tür. 4 tane bağ yapmış. Dolayısıyla değerlik elektron sayımız 5 olduğu için A şıkkı olmaz. Değerlik elektron sayımız 7 olduğu için B şıkkı olmaz. Değerlik elektron sayımız 4, C şıkkı olur. Değerlik elektron sayımız 6, D şıkkı olmaz. Değerlik elektron sayısı 1, E şıkkı olmaz. Değerlik elektron sayısı nötr atomun en son katmanında bulunan elektron sayısıdır. Buradan hareketle yapmış oldum. Eğer P orbitali ile bitiyor ise en son S ile P'nin elektronları kadar değerlik elektron sayısı vardır. S ile bitiyor ise S'nin üzerindeki elektron sayısı onun değerlik elektron sayısını gösterir. E şıkkının mesela değerlik elektron sayısı 1'dir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
8. soruda hangisi elektriği iletmez? Elektriği iletmez. Arkadaşlar iyonik yapılı bileşiklerin sıvı halleri ve sulu çözeltileri iyon hareketleri vasıtasıyla elektrik akımını iletirken metallerin değerlik elektronları boş orbitallerde serbest hareket ettiği için elektron denizi oluştururlar. Bunlar da bu elektron denizindeki hareketlilik vasıtasıyla elektrik akımını iletmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar sıvı gümüş elektrik akımını iletir. Katı gümüş elektrik akımını iletir. Sulu sodyum klorür çözeltisi elektrik akımını iletir. Sıvı sodyum klorür çözeltisi elektrik akımını iletir. Ama katı sodyum klorür çözeltisi elektrik akımını iletmez. Çünkü katı halde iyonik yapılı bileşiklerin iyonları serbest değildir. İyonlar serbest olmadığı için de elektrik akımı iletkenliği yoktur. Katı halde iyonik yapılı bileşikler elektrik akımını iletmezler. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Arkadaşlar 9. sorumuzda aşağıdaki maddelerden hangisi karşısında verilen bağ türünü içermez? Grafit kovalent bağ türü içeriyor. Grafit karbon atomunun allotropu. Biliyorsunuz karbon atomlarının dizilmesinden oluşuyor. Plakalar var. Plakalar arasında da karbon atomları arasında pi bağı oluşuyor. Dolayısıyla grafit bu pi bağları vasıtasıyla da elektrik akımını iletiyor. Grafitle alakalı kısa bir bilgi vermiş olduk. Doğrudur. Şöyle öncüllerimizi, şıklarımızı işaretleyelim. Doğrudur. H2O su hidrojen bağları, bağ türü hidrojen bağları var. Hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağı gözükür. Sodyum klorür iyonik metalle ametal arasında. Elmas metalik bağ içermez. Karbon atomunun allotropudur. Dolayısıyla metalik bağ içermez. İyot apolar kovalent bağlı bir bileşiktir. Moleküller arasında Van der Waals bağları vardır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Arkadaşlar 10. sorumuzda bütadien bileşiğindeki pi ve sigma bağları sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 4 tane karbon atomumuz var. Bütadien dediğine göre 2 tane çift bağ var. Şöyle yerleştireyim 2 tane çift bağ. Daha sonra karbonların bağlarını hidrojenle 4'e tamamlayacağım. Evet. Bütadien bileşiği bu şekilde yazılabilir. Dolayısıyla sigma bağlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pi bağlarımız 1, 2. 2 tane de pi bağımız mevcut. 9 ve 2'dir sigma ve pi bağları sırasıyla sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Arkadaşlar bağlarla alakalı soru çözümlerimize devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.